Evet, selamlar herkese. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoda garanti emeklilik üzerinden bes fonlarınızı nasıl yönetebilirsiniz? Daha doğrusu bireysel emeklilikte fon değişikliğini nasıl yapabilirsiniz? Buna bakacağız. Kendi sözleşmem üzerinden gösteriyor olacağım sizlere. Buna geçmeden önce her zaman olduğu gibi kanalımıza bir göz atalım. Biz bu kanalda bireysel emeklilikle ilgili tavsiyelerde bulunuyoruz. Fon değişiklikleri ve yatırım stratejisini nasıl oluşturmanız gerektiği ile alakalı bir takım faydalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Sizlerden de gelen geri dönüşlerle içerikler üretmeye çalışıyoruz. Ayrıca Bireysel Emeklilik 101 Instagram ve Twitter kanalında da haftalık olarak grafiklerle en çok kazandıran bireysel emeklilik fonlarında yayınlıyoruz. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın diyoruz. Şimdi geldik garanti emekliliğe. Ben garanti emekliliğin içerisinde kullanıcı adı ve şifrenizi girerek girdiğinizi varsayıyorum ve anlatmaya başlıyorum. Şimdi siz eğer henüz hiç fon değişikliği yapmadıysanız muhtemelen otomatik olarak bir fonun içerisine atıldınız ve değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü paranız değer kaybediyor kötü fonlarda. Peki ne yapmamız lazım? Son tarafa ben bilgisayar üzerinden anlatıyorum ve bu işlemi de bilgisayar üzerinden yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü telefon üzerinde bir takım zorluklar olacaktır. Yanlış fonda seçebilirsiniz. Ana sayfaya geldiğiniz sol tarafta fon koçu bölümünü göreceksiniz. Ve burada fon dağılım değişikliği diye bir bölüm var. Bunu tıklayın. Fon dağılım değişikliği bölümüne geldiğinizde size fon profilinize göre bir tavsiyede bulunuyor. Eğer fon profilinizde herhangi bir anket yapmadıysanız anket sayfasına yönlendirecektir. Burada fon koçunun benim için otomatik oluşturduğu bir fon dağılımı var. Diyor ki işte katılım değişkeni %50 atalım. Katılım standardı %35 atalım. Altına da %15 atalım diyor. Ve bunu isterseniz hemen fon paketini uygula diyerek burada tavsiye edilen fon değişikliğini kendi sözleşmenize uygulayabiliyorsunuz. Fakat ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü çok doğru adımlar attığını söyleyemeyeceğim. Çünkü zaten şu anda bakın burada bu bilgi var. Son bir yılda bu paketin getirisi %46 olmuş. Enflasyon zaten resmi rakamla bunun üzerinde. Dolayısıyla bizi bağlamaz diyorum ve kendim belirlemek istiyorum diyorum.
Buraya geldiğimde önemli bir şey var. Daha önce de bir videoda bahsetmiştim. Fon dağılım değişikliğinin şekli. Yani isterseniz burada birikim ve katkı payı için değil, sadece katkı payı için derseniz şu anda mevcutta olan birikiminiz için değil, bundan sonra yatıracağınız paraların yönlendireceği fon olarak seçebilirsiniz. Ya da sadece birikim diyerek sadece birikiminizi yönlendirir, fon katkı payınızı da aynı bırakabilirsiniz. Ben genellikle uyguladığım birikim artı katkı payı için zaten doğru olan da budur diye düşünüyorum. Ve burada <clears throat> fon dağılım değişikliği hakkınızın da 12 kez olduğunu bir yılda unutmayın. Ben şu ana kadar 4 kez kullanmışım. 8 hakkım kalmış. Bunu da buradan görebiliyorum. Sözleşmenin mevcut dağılımına tıkladığımda da bana şu andaki fonun bireysel emeklilik sözleşmenin mevcut dağılımını gösteriyor. Daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Altın katılım fonunda %80'deyim. Signa Sağlık Hayat birinci hisse senedinde de %20'de bulunuyorum. Seçimden sonraki projektöre göre de bir takım değişiklikler öngörebiliriz. Buna tamam dedik. Şimdi bakın, ilk etapta garanti emekliliğe ait fonlar burada gözüküyor ve fon detayına tıkladığımda da bana fonun içeriğiyle ilgili bilgiler veriyor. Fonun özelliklerini yazıyor. Fonun içerisinde yüzde kaçlık dağılımlar var, bunu görebiliyorum. Son bir yıllık getirisini, yatırımcı sayısını, fonun büyüklüğünü ve fon riskini görebiliyorum. Aynı zamanda halka arz edildiği tarihi görebiliyorum. Bu sadece garanti emekliliğe ait olan fonlar için geçerlidir. Biraz alta geldiğimizde garanti emekliliğin fonları bitiyor ve BEFAS fonlarına geliyoruz. Burası çok önemli. Buradan istediğimiz diğer bireysel emeklilik şirketinin fonlarına yatırım yapabiliyoruz. Nedir? Misalen Signa Sağlık'a gelelim. Bunu buradan açmamız gerekiyor. Açtığımızda Signa'ya ait bütün fonlar burada gösteriliyor. Fakat fon detayı dediğinizde ilgili bilgiyi Tefas'tan alabilirsiniz diyor. Çünkü bu bilgi BEFAS'ta var. Garanti emeklilikte yok. Şimdi burada örnek olması açısından oluşturuyorum. Birinci hisse senedi fonunu mesela %70'e kadar çekelim. Bunu iki defa yapmamız gerekiyor. İlginç bir şekilde bunu çözemedi garanti emeklilik yıllardır. %70'e getirebilirsiniz bu barı ya da isterseniz buraya elinizle de yüzde yazabiliyorsunuz.
Diğerinde örnek olması açısından %30'luk bir bölüm kaldı. Buraya da 30 yazıyorum ve oluştu. Şimdi bunu yaptıktan sonra değişiklikleri kaydet diyeceğim. Bana bir uyarıda bulunacak. Bunu okudum ve onaylıyorum dediğim andan itibaren de artık yeni fon dağılımına geçmiş olacağım. Fakat size bu ekrandan hemen sonra bu fon dağılımının ne zaman geçerli olacağına dair bir bilgilendirme yapacak. Çünkü biliyorsunuz ki mevcut fonlarınız satılacak. Onlar TL'ye çevrilecek. O TL ile tekrar şu anda yapmış olduğumuz dağılıma göre yeni fonlarınız alınacak. Bu da ani günlük olan şeyler değil. Fonların valör süreleri var. Satışı bazen bir günü, iki günü, üç günü bulabiliyor. Yenisinin alınması bir günü, iki günü bulabiliyor. Dolayısıyla bu da size aşağı yukarı 5-6 günlük bir boşluk yaratacaktır. Bu tarz değişiklikleri de piyasaların sakin gittiği dönemlerde yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde sizler de istediğiniz bireysel emeklilik şirketinin fonunu bu sayede alabilirsiniz. Ben bugün garanti emeklilik üzerinden anlattım. Onun arayüzüyle anlattım. Çünkü benim sözleşmem orada olduğu için. Farklı bir gün belki başka bir arkadaşın arayüzünü kullanarak da farklı bir şirketten anlatabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen zaman zaman fonlarınızı değiştirmeyi unutmayın. Çok sık değişiklik de kesinlikle iyi değildir. Ama sabit getirili, burada daha önce gösterdiğimiz gibi misalen şurada para piyasası, EYF fonu, bunlar genellikle sözleşmeyi ilk yaptığınızda otomatik olarak bu seçili gelir ve size çok ciddi de para kaybettirecektir. Bakın burada 190 bin yatırımcı olduğunu gösteriyor. Düşük risklidir ama %21'lik bir getiri sağlamış. Neredeyse paranızı pula çevirmiş olursunuz. Lütfen bu konuda hassasiyet gösterelim ve zaman zaman majör değişikliklerle birlikte bu değişiklikleri yapalım. Bizler zaten kanalımızda dönem dönem bu tavsiyelerde bulunuyoruz. Şu anda açıkçası seçim öncesi, ikinci tur öncesi ve seçimden sonra dövizde, kurda bir oynaklık olacağını öngördüğümden ben altın fonunda park etmiş durumdayım. Ama istenilen hareket olduktan sonra agresif bir şekilde hisse senedi yatırımı yapmak istiyorum bireysel emeklilik fonunda. Ama sizler artık emekliliğiniz geldiyse bu derece ciddi riskler almanıza gerek yok. Burada gözüken düşük riskli ve orta riskli fonlardan seçebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.